Bunu ne kadara rehin bırakabilirim diye soracaktım.
Ne kadar istiyorsunuz?
beş yüz civarı.
beş yüzün altını kabul eder misiniz?
Aa, hayır olmaz.
Çünkü size yüz elli verebilirim.
yüz elli mi?
Evet.
Bunu rehin dükkanından dokuz yüz aldım ben.
Bunu beş yüz dolara bile satamayız.
Sizde aynısı bin yedi yüz doksan beşe satılıyor.
Mümkün değil.
Sana beş yüze satamayacağını söyledi. Daha fazlasını ödeyemeyiz.
Neden tavır yapıyorsun anlamadım.
Tavır yapmıyorum, konuşmanızı dinliyorum.
Seninle konuşmuyordum.
Ama bu departmanın müdürü benim. Yani size beş yüz vermeyeceğiz.
Tamam anlıyorum ama yüz elli alacağıma bedavaya veririm daha iyi, anladın mı?
İsterseniz verebilirsiniz, bu sizin kararınız.
Neden sürekli tavır yapıyorsun?
Tavır yapmıyorum ama siz beni anlamıyorsunuz. Altının ağırlığına göre fiyat veriyoruz. Ağırlığına göre değeri iki yüz doların altındaydı. Üzgünüm, size beş yüz dolar veremem.
Yardımcı olmaya çalışmıyorsun. Benimle dalga geçiyorsun. yüz elli dolarla beni kandırmaya çalışıyorsun.
Hayır, seni kandırmaya çalışmıyorum.
Lanet kolyen için yüz elli dolar ister misin?
Gerçek değil, yani o kadar etmez.
Evet, eminim değildir. Babanın koskoca bir altın dükkanı var ve gerçek değil diyorsun, öyle mi?
Hayır. O da ne demek oluyor? Ne diyorsun sen?
Babanın küçük bebeğisin.
Öyle mi?
Evet öyle.
yüz elli doları istiyor musun, istemiyor musun?
Ah, şimdi beni çok korkuttun.
Ben senden korkmuyorum.
Çünkü camın arkasındasın. Ha?
Çıkmamı ister misin? Kimseden korkmuyorum. Sizinle yüz yüze gelebilirim. Yüz yüze konuşmak mı istiyorsunuz? Tamam. Evet dostum. Şimdi ne olacak?
Öncelikle adım Jeff ve dostum falan değilim.
Dışarı geldiğime göre yüz elli dolar nakdi almak ister misin?
yüz elli dolar için buraya gelmediğimi iyi biliyorsun. Sorunun ne anlamıyorum ama çok kabasın.
Tamam.
Ve insanlarla konuşmayı bilmiyorsun.
Ben mi kabayım?
Kesinlikle bilmiyorsun.
Bana ne dedin sen ha? Ne dedin?
Çünkü burada güvenliklerim var. Arkada motorcu kılıklı babam var.
Öyle mi?
Erkek kardeşim falan var.
Ha, demek öyle.
Onlara güveniyorsun işte.
Tabii, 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 tabii.
Bizi mi çağırdın?
Başka ne var?
İşte geldik dövmeli çocuk.
Ne var?
Ne vardı?
Şimdi ne olacak?
Sakın bana dokunma.
Gel dışarı çıkalım.
Dışarı çıkalım hadi.
Hadi gitme zamanı
Hadi
Dinle, bana
hadi.
dışarı.
dokunma, tamam mı? Bana dokunma.
Tamam dokunmayacağım. Sana dokunmayacağım. Dükkanıma gelip bizimle uğraşamazsınız. Özellikle de dükkanıma gelip kızımla uğraşamazsınız. Sana dokunmayacağım.
Dokunmayacağım da ne demek? Şu anda dokunuyorsun işte.
Sana masaj yapıyorum.
Kendim yürüyebilirim.
Güzel, o zaman yürümeye devam et.
Harika, gidelim.
Tamam mı?
Sana kapıyı açayım. İşte oldu.
Alçak herif. Senin de kızının da oğlunun da canı cehenneme, tamam mı?
Kendini boşa yoruyorsun. Git artık hadi.
Defol.
Kaybol.
Hoşça kal babasının kızı. Hoşça kal.
Kaybol.
Elveda.